Bahar, müsait misin? Biraz konuşalım.
Bitmedi mi? Rengin ne konuşacaksın benimle?
Bitmedi. Ha, gerçi dün gece de ne dediğimin farkındaydım. Şu anda da. Şey soracaktım, hiç düşünebildin mi? Ne zaman boşanacaksın?
Ne? Ne?
Yani bir sonraki hamlemi belirlemek için bunu duymaya ihtiyacım var da.
Rengi sen iyi misin ya?
Gayet iyi. Ya artık gizli saklı hiçbir şey kalmadı ya. Çok rahatladım biliyor musun? Oh.
İyi, güzel. Ne güzel. Sevindim senin adına. Keşke daha önceden de bir şeyler saklamasaydın, daha cesur olsaydın.
Ancak yeni yeni cesur olabiliyorum biliyor musun? Hatta şunu söyleyebilecek kadar da cesurum. Ha düşündüm de ben değil de senin bu hastaneden gitmen daha doğru. Çünkü seni görmek istemiyorum. Çok sinirlerim bozuluyor.
Rengin, Rengin, Rengin Allah aşkına bak neredeyiz? Yapma bunu kendine. Ya bu kadar savrulmuş olamazsın. Timur beni hayal kırıklığına uğrattı ama sen de çok şaşırtıyorsun. Sen şu an herkesin ortasına geçmişsin karşıma. Dediklerinin farkında mısın? Ya nasıl bu kadar şuursuz, bu kadar kaba olabiliyorsun? Hep mi böyleydin sen?
Yok, merak etme, o benim kibar halim. Sen bu hastaneye geldiğinden beri ben çünkü hep saklanmak zorunda kaldım. Gölge gibi yaşamak zorunda kaldım.
Renginci evli bir adamla beraberdin. Ha ne olmasını bekliyordun? El üstünde mi tutulacaktın?
E, evet çünkü ben...
Çünküsü yok Rengin Allah aşkına ya. Ya arkadaşlar siz nerede yaşıyorsunuz? Timur evli bir adam. Sen de saklanmaya mecburdun çünkü ilişkiniz gizli.
Bahar ama...
Bak bence sen hırsına ne yaptığını ne dediğinin falan farkında değilsin. Bu hastaneden gitmen seni koruyan bir şey. Farkında mısın?
Peki o zaman sana bir şey soracağım.
Ay Allah'ım ya Rabbim insan.
O zaman istediğimi alabilecek miyim?
Ne bileyim ben, ben de mi senin istediğin? Ne, sen, ne istiyorsun sen?
yirmi beş yıldır benden çaldığın o mutlu aile.
Sen gerçekten delirdin. Gerçekten delirdin sen.
Sözlerine dikkat eder misin? Karşıda hocam var.
Ne hocası be? Ne hocasından bahsediyorsun sen? Ya sen bana mı işkence çektirmeye çalışıyorsun? Timur'a mı işkence çektirmeye çalışıyorsun?
İkinize de.
Bak herkes her şeyi öğrendiğinde, herkes her şeyi öğrendiğinde ne yapacaksın? Ben senin bu hastaneden gitmeni kendim için değil, oğlum için istiyorum. Sen de birazcık parlayı düşünerek hareket et bence.
Bahar'cığım sen hiç merak etme. Ben kızımı düşünüyorum. Şimdi müsaadenle kolay gelsin.
Ay sabır Allah. Sabır, sabır. Allah. Vallahi çok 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 iyi. Çok iyi gidiyorsun Bahar. Çok iyi gidiyorsun Bahar. Çok iyi gidiyorsun Bahar'cığım.